Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Murat Giriş ben. Bugün 28 Mayıs Pazar günündeyiz. Herkesin hafta sonlarını kutlarım. Hayırlara vesile olmasını niyaz ederim. Bugün 28 Haziran seçim günü. Biraz erken kalktım. Oy kullanmak için şehir dışından babam geldi. O yüzden saat 5'te kalktım bugün. Biraz erken gireyim ahıra dedim. Yemini falan kardım, her şeyi hazırlamıştım ama yem saati yine aynı saat. Bugün bir video daha atayım dedim. Bugünkü videomuzun içeriği şu arkadaşlar. Geçen gün dedim ya ben biraz doğaçlama olarak konuşuyorum. Elimde herhangi bir not olmadan anlatmaya çalışıyorum sıkıntılarımızı veyahut da sevinçlerimizi ama bu son günlerde sevincimiz maalesef yok. Öncelikle yeğenimi soran arkadaşlarımız olmuş. Herkesten Allah razı olsun. Rabbim tekrardan yaralı askerlerimize şifa, şehitlerimize de mekan cennet olsun. Yeğenimin durumu iyi. Bugün 2 gün önce Cuma günü yoğun bakımdan çıktı. Karın boşluğundan bir mermi almış. İç organlarına zarar vermemiş. Bağırsaklarında problemler varmış. Soran arkadaşlarımız oldu. Ona binaen bunu söylüyorum. Rabbim askerlerimizi korusun. Kılıçları keskin, zaferleri muzaffer olsun. İnşallah. Bugün hayvancılık konusunda arkadaşlar kurbanlıklarımız arkadaşlar şu kurbanlığımı sattım. Biz keseceğiz yani sattım derken ama şunlar duruyor. Kurbanlık ihtiyacı olan arkadaşlar bana ulaşabilir. Ama hayvan fiyatları aldı başını gidiyor arkadaşlar. Kesim fiyatları bugün itibariyle dün öğrendiğim kadarıyla 245 TL kesim. Evet. Hayvancılığın büyük bir sorunlarından bir tanesi arkadaşlar. Suluk meselesi. Evet. Özür diliyorum herkesten. Suluk görüyorsunuz takılı kaldı. Bu sulukların da bu sıkıntısı var arkadaşlar. Hayvan burayla oynuyor. Buraya takılı kalıyor suluk. Ve devamlı suyu boşaltıyor. Ama neyse ki çok erken gördük. Yemi ıslamadan kurtardık arkadaşlar. Arkadaşlar bugün kesim, dün öğrendiğim kadarıyla kesim fiyatları dana 245'e kadar gerilemiş. Yağsız kesim 245 TL bandında. Seçim öncesi diye arkadaşlar bu şey. Allah nasip ederse yarın bu akşam saat 9-10 gibi Cumhurbaşkanı belli olur. Muhtemelen de uçarız arkadaşlar. Siz benim ne demek istediğimi anladınız. Emniyet kemerlerinizi bağlayın.
Uçuşa hazır olun arkadaşlar. İnşallah Mars'ta hepiniz bir sonraki videoyu Mars'ta çekeriz arkadaşlar. Mars'a kadar gideceğimizi tahmin ediyorum ben. Çünkü ekonomik veriler, Merkez Bankası'nın bankalara göndermiş olduğu uyarılar ve döviz rezervlerinin ilk defa çok uzun yıllardan sonra eksi 60-65 milyar dolara kadar düştüğünü öğrendik. Bu ne demek arkadaşlar? Seçimden sonra bizi çok zor günler bekliyor. Allah hepimizin sonunu hayretsin arkadaşlar. İnşallah elimizdeki malımızı tutmaya çalışıyoruz. Sadece amaç o arkadaşlar. Şimdi 245 TL kesim. Bugün 250 TL diyelim arkadaşlar. Bugün 250 TL'ye biz kesim yaptığımız takdirde şu danayı 400 kilo üzerinden varsayarsak, 400'ün üzeri de arkadaşlar, biz düz hesaptan 400 TL 250 TL'den kesmiş olsak 400 kilo gelse 250 TL'den 100.000 TL yapar. 100.000 TL yaptığı zaman da arkadaşlar biz gidip de şöyle iki tane buzağı alabiliyor muyuz? Buzağlarımız bu arada, bunları da çoktandır göstermedim. Buyurun. Hani işte o ayda 60-70 kilo alıyor diyen vatandaşlar var ya, bakın arkadaşlar alın. Şu çok kötü bir danaydı. Bundan bir şey olmaz diyordum ben. Beni çok şaşırttı. Ama neden? Arkadaşlar buzağı yeminin faydaları. Ben bunlara fazla değil arkadaşlar. 1,5-2 ay kadar buzağı yemi yedirdim. Daha sonrasında şah yemine geçtim. Biliyorsunuz Pro'nun şahını kullanıyoruz. Bunlar şah yiyorlar. Şimdi şöyle bir dana, iki tane dana alsak. Çünkü bu danayı alırken bu dana şundan fazlaydı. Şu danadan fazlaydı. Hadi diyelim ki böyle iki tane dana alsak. Bunu 50'şer bin liradan 100 bin liraya alabilir miyiz? Şöyle bakayım arkadaşlar pazar fiyatlarına. Alamayız arkadaşlar. Yani şu dana 45-50 bin lira bandında. Şu iki danayı alamayız. Aldık varsayalım 100 bin TL. Yem parası gitti. Arkadaşlar şu hayvanın yediği yem parası gitti. Şu anda zararda bu hayvan kesersek. 250 TL'ye kesersek bu hayvan zararda arkadaşlar. Çünkü 50'şer bin liradan 100 bin liraya bu iki tane danayı biz buraya koyamazsak bu danayı biz zararına kesmiş oluyoruz. Şimdi şu iki danayı biz 50'şer bin liraya zor arkadaşlar. Zor. Neden diyeceğim? Dananın sırtında şu anda zaten 200 kilo et olsa, yani bu dana 330-340 kilo bandında, 350 kilo bandında gelse, yani et fiyatını alamayız arkadaşlar bu böyle danalar. Çünkü bunların gelecekleri var. Bunları alamayız. O yüzden zararda. Yani benim bu danayı 265 lira bandında kesmem lazım arkadaşlar. Bu dananın 125-130 bin lira toplaması lazım ki ben 50'şer bin lirada şöyle iki dana alayım ve bu işten sıyrılayım.
Maalesef durum böyle ama seçimden sonra ne olur bilemeyiz. Seçim arifesi diye kesmedim. Çünkü biliyorum seçimden sonra milletimiz halinden memnun. Maalesef yapacak bir şey yok. Biz celladımıza aşık olduk. Öldüreceği günü bekliyoruz. Yapacak hiçbir şey yok arkadaşlar. Şimdi herkes ne dediğimi anladı. Şimdi siyasete girecek iş ama maalesef yönetemiyorlar arkadaşlar. Hele ki bizi çiftçiyi, üreticiyi yönetemiyorlar. Biz sahipsiziz arkadaşlar. Yeni gelecek hükümette yani Cumhurbaşkanı değişse ne olur diye düşünüyorum. Yani vaatlerin arasında çiftçiler için birkaç bir şeyler vardı. Beni heyecanlandırmıştı açıkçası. Ama maalesef milletimiz ilk turda seçilemeyeceği kanaatine varmak üzereyim. Muhtemelen yola devam diyecekler reisle. Reisimiz bizi inşallah Mars'a uçuracak arkadaşlar. Buradan da demedi demeyin. Bakın önden söylüyorum arkadaşlar, zor günler bizi bekliyor. Çok zor günler bizi bekliyor. Millet memnunsa o %50'lik kesim, yapacak bir şey yok abi. Yani ne diyeyim, diyecek hiçbir şey yok. Allah milletimize akıl fikir versin. Rabbim akıl vermiş kullanın diye ama biz maalesef yani yapacak bir şey yok arkadaşlar. O yüzden millete bol gelen bize dar gelmez. Çünkü piyasayı önden okuyabilme kabiliyeti az da olsa var bende. Az da olsa. Çok öyle kendimi şey yapmak istemeyeyim ama hani övmek gibi olmasın. Az da olsa piyasayı önden okuyabiliyorum. Ona göre reaksiyon alıyorum. Geçen gün ben şuradan 215 liraya kesebilirdim. Şu anda 30 TL koymuş üzerine. Yani 12 bin lira üzerine koymuş. Seçimden sonra 265 bandına gelecektir. Kurban önü birkaç tane dana keseceğim. Ondan sonra da arkadaşlar bu bazı konular var şu besi konusunda. Bunlara şu anda paylaşmayacağım ama danadan artık nefret ettim arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Neden danadan? Ya şu zincirler kağıt gibi danalar zincirleri kırıyorlar arkadaşlar. Yani şu zinciri bakın. Hem yular var şunda hem şey var. Şu zinciri, şu kalınlıktaki zinciri bunlar kırıyor abi. Dün son 3-4 gündür şu danalarda karşıda pirana grubundan zincir kıranlar oldu. Artık illallah ettim ya. Şu düveler arkadaş bak bunlar burada oynaşıyor. Bakın şekil ha. Düvelere bak arkadaş. Yiyor. Yer abi. Yer. Şu anda şu hayvan dikkatini bana veriyor. O yüzden yemiyor. Ama bunlar yer arkadaş. Bak inek yiyor. Görüyor musun? Dişi malı görüyor musun? Dişi mal. Yer abi. O yüzden ben biraz bir ahırın bir tarafının böyle 20-25 tane dişi, 20-25 tane de erkek olarak ayırmayı düşünüyorum arkadaşlar. Hem dişi mal daha kısa sürede besiye çıkıyor. Dişi mal derken de damızlık vasfı olmayan arkadaşlar. Damızlık hayvana ben bıçak vurmayacağım arkadaşlar. Ben bu ahır komple inek doluydu ve ineklerimiz hepsi canlı 650-700 kilo bandındaydı. Ben inekleri kestim ve 2 defa 3 defa rüyama girdi.
Arkadaşlar damızlık vasfı olan hayvana bıçak vurmaya tövbe ettim arkadaşlar. Şu hayvan damızlık bir hayvan ama damızlık vasfını kaybetmiş. Neden? Arkadaşlar 3 tane göğüs kör hayvan. 3 tane göğüs kör görüyorsunuz. Şimdi bu hayvanı mecbur ben keseceğim arkadaşlar. Bıçağı. Zaten de yaşlı bir inek. O yüzden aldım. Şimdi şunların damızlık vasfı yok arkadaşlar. Yani bunun doğuracağı danadan bir şey olmaz. Sütü olmaz bu hayvanın. Şunun damızlık vasfı yok. Şunun damızlık vasfı yok. Şurada var bir tane. Onun da damızlık vasfı yok. Damızlık vasfı olmayan hayvanı arkadaşlar o şekilde şöyle kemikli düve toplayacağım arkadaşlar. Daha önce kestiğim düveleri arkadaşlar biliyorlar. Videolarda gördüler. Şöyle kemikli düve toplayacağım arkadaşlar. Ya bunun da damızlık vasfı yoktu da. Yani hayvan yedikçe sanki ne bileyim beni pişman edecekmiş gibi ya. Arkadaşlar böyle kemikli düve toplayacağım arkadaşlar. Ayaklı, 1,5 yaşını geçmiş, 2 yaşına yakın. Böyle kemikli düve toplayacağım arkadaşlar. 6 ay, 7 ay, böyle 5 ay, 5 ayla 6 ay gibi besiden bu hayvanları çıkartacağım arkadaşlar. Böyle biraz bundan ayaklı olacak arkadaşlar. Biraz daha kemikli. Bunlar kurbanlık diye aldım ben. Ama şu düve 350 kilo bandında gelir arkadaşlar. O düve 350 kilo böyle 300'ün altına düşmeyecek. 300 ile 350 kilo arasında gelecek düveler toplayacağım. Kırma olacak bunlar. Damızlık vasfı olmayacak. O tarz hayvanlar toplayacağız arkadaşlar. Çünkü ya biraz da danadan illallah ettim arkadaşlar yani. Abi yemez, doyulsa hemen başlar vuruşmaya. Zinciri kırar, ahırı mahveder. Yani şuna var ya kağıttan zincir yap bağla, aklına gelmez onu çekip de kırmaz. Ama erkek hayvan öyle değil arkadaşlar. O yüzden bir tarafı komple. Bundan sonraki alacağım hayvanlar böyle olacak arkadaşlar. Onları da size göstereceğim. Bu taraf zaten erkek, buraya bir 25 tane erkek, 25 tane de bu tarafa dişi malı sıralayacağız arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar başka sorusu olan arkadaşlar vardı. O soru soran arkadaşların soruları da aklıma da gelmiyor. Böyle işte doğaçlama yaptığım zaman sabah sabah kusura bakmasın yine böyle yorumlarda arkadaşlar sorularınızı sorabilirsiniz. Elimden geldiğince böyle cevaplar vermeye, aklımın yettiğince cevaplar vermeye çalışıyorum. Arkadaşlar hayvanlarınızın parazitlerini yapmayı unutmayın. Bilakis dışarı çıkan damızlık hayvanlarınız varsa arkadaşlar kesinlikle iç dış parazitlerini yapın, öyle şey yapın. Bir de çayır iğnelerini vurun arkadaşlar. Çayır iğnesini vurun, hayvanlarınızı zehirler arkadaşlar ot. Otun şu anda en yaş olduğu dönemdeyiz. Gün dönümü olana kadar hayvan ot konusunda biraz sıkıntılar yaşar. Damızlık dışarıya çıkan damızlık hayvanlarınızın da aşılarını, çayır aşılarını yapın arkadaşlar. Herkese tekrardan hayırlı hafta sonları diliyorum. Rabbim milletimize akıl fikir versin. Bugün inşallah Cumhurbaşkanını seçeceğiz. İyi, kötü, doğru, yanlış her neyse Cumhurbaşkanımızdır. O Cumhurbaşkanımızı seçeceğiz. 5 yıl daha Cumhurbaşkanımıza devam edeceğiz seçtiğimiz Cumhurbaşkanıyla. İnşallah tarım politikalarında, hayvancılık ve yetiştiricilik politikalarında inşallah daha iyi Projelerle karşımıza gelirler. Bizleri inşallah biraz daha rahatlatmak adına bir girişimlerde bulunurlar. Arkadaşlar dediğim gibi geçen videoda da söyledim. Arkadaşlar boş tarla bırakmayın. Otunuz varsa arkadaşlar hiç tarlaları ekmediyseniz gübre atın, çayır otu biçin arkadaşlar. Bir biçim balya yapın, atın kenarı. Ne demek istediğimi anlayacaksınız arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Herkese tekrardan hayırlı hafta sonları. Ülkemize seçimler hayırlısıyla, kazasız belasız seçimleri de bitirmeyi nasip etsin Rabbim. Hayırlı kazançlar, hayırlı işler diliyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar.